Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ilginç bir iddiayla gündemde. Üniversitenin rektörü kızı doktora sınavında başarısız olunca sınav komisyon başkanını istifaya zorladı. İddia bu. Rektör bu iddiayı yalanladı ama açığa alınan komisyon başkanı rektörün bu programı zaten kızı için açtığını, kızı başarısız olunca da dekan aracılığıyla üzerinde baskı kurduğunu söylüyor.
Kızı doktora sınavını kazanamadı, rektör Sınav Değerlendirme Komisyon Başkanı'nı istifaya zorladı.
E. Aslancan giriyor ve kazanamadı olarak ilan ediliyor.
İşte bu iddia Sütçü İmam Üniversitesi'ni karıştırdı. Rektör Niyazi Can'ın öğretim görevlisi kızı Esra Aslancan, eğitim yönetmeni doktora programı sınavına başvurdu. İddiaya göre rektör hem eğitim fakültesi dekanı hem de diğer komisyon üyeleriyle görüşmek istedi. Ancak Sınav Değerlendirme Komisyonu Başkanı Doçent Doktor Mahmut Sağar görüşmeye gitmedi. Sınav yapıldı ve rektörün kızı başarısız oldu ve fatura Sınav Değerlendirme Komisyonu Başkanı Sağar'a kesildi. Rektörün dekan aracılığıyla Mahmut Sağar'ı istifaya zorladığı iddia edildi. Sağar önce bölüm başkanlığından istifa etti, sonra da karıştığı bir kavga gerekçe gösterilerek açığa alındı. Açığa alınan Sağar bomba bir iddia attı ortaya. İddiasına göre rektör dekanı aramış ve o programı kızı için açtığını söylemişti. Rektör Niyazi Can iddiaları yalanladı, kızım sınava girdi, kazanamadı, itiraz bile etmedi dedi.
E. Aslancan giriyor ve kazanamadı olarak ilan ediliyor.
Ancak rektörün diğer kızının da aynı üniversitede öğretim görevlisi olduğu, damadının da yine üniversitenin Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda çalıştığı ortaya çıktı.